Merhaba arkadaşlar, ben BEKO Merkezi yapıyoruz ve bugün yanında sosisçi Yusuf var. Bana bir sosis ayarla abicim.
Ben artık erkeğim.
Aynen arkadaşlar.
Kim abone ol bu?
Bana bir sosis. Gel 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 gel. Benim elimde sopa var, senin yok tabi.
Ya
Aa, ne oldu? Ne oldu? Neyse. Yusuf, bir konuşsana.
asla beni bulamayacak.
Tabii efendim.
Aynen kardeşim, Anas kargo. Neyse. Arkadaşlar, şimdi biz bir puanı vereceğiz. Önceki videoda Yusuf'un fazla sesi çıkmadı, o yüzden ben mikrofonu ağzına soktum. O zaman ben basacağım. Şşt, ben basacağım, dur. 3, 2. Terbiyesiz ya. Neyse.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
İnformasyon da.
Yok.
Oo, bunu
Yo. Polis yoğurttan almamız lazım.
kanka yoğurt alalım. Süt alalım. Bir de şey alalım. Vanilya yoğurt alalım.
Ben. Haberin olsun.
Oğlum, ne diyorsun? Ne diyorsun?
Yeni raf alacağım ben şimdi.
Ben kanka ben şey aldım. Fruit yoğurt alacağım. Vanilya yoğurt alacağım. Bir de milk alacağım. Alıyorum he. Alıyorum.
Kanka ben bir şey yaptım.
Sıkıntı yok karşım. Ben bunun yerini düzenleyeyim. Dur bir dakika, yerini ben. Tamam.
Ben yeni raf
Anne, yeni raf alalım bir de.
Ben baya bastım yanlışlıkla. Kanka şuraya sığması lazım.
Bir dakika kanka.
Nasıl açacağım?
Bekle, ben düzenleyeceğim. Bekle.
My name is Spider-Man. Diri diri diri. My name is Spider. My name is Spider-Man. Diri diri.
Tamam. Aldık rafları. O zaman ben bir sipariş ediyorum hepsini. Yok, hepsini. En alttakileri sipariş ettim ben. Tamam. Hadi Yusuf, hadi çalış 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 çalış.
O neye koyuluyormuş biliyor musun? Dolaba koyuluyormuş. İyi ki almış.
Yani neden bir... Aa, sütaş süt bu. Sütaş süt baksana. Sütaş süt bu.
Oğlum paramıza bak sen oğlum.
Süt süt. Vanilya yoğurt.
Bak ya.
Çok para edeceğiz ya.
Neyse, yapacak bir şey yok.
Ne dedin ki sen? Senin sesin duyulmadı.
Neyse, yapacak bir şey yok.
He tamam ya, tabii yok ya. Şey, şimdi ben buradan bir de bizim azalan ürünlerimizde ne var? Bizim azalan
Ayarlayalım. Fiyatları ayarlayalım.
Bence de ya.
Ben şu 1.200 dolarımız kalmış.
Tamam, o zaman dükkanı hemen açmalıyız. Başka bir şey almamalıyız.
Bunların bize yetmesi lazım. Yoksa paramız bitecek. Sonra da iflas edeceğiz.
Aa şey, umarım pirinç azalmaz. Neyse. Aç dükkanı, aç aç.
Açmayacağım, açmayacağım. Dur. Zam gelmiş mi diye bakacağım. Mesela biz bunu çok ucuza satıyormuşuz. O sıkıntı yok. Pahalanmış lan bu cips. 2 dolar yaptım ben. 2 dolar.
Kanka bu cips değil ki kanka, bu şey ya. Bu un un.
Neyse.
Açtım ben dükkanı.
Ben yapacağım lan. Zaten ben de patates.
Tamam hadi sen aç. Tamam. Kasalara dol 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 kasalara. Dur bir dakika, süpürgem nerede benim? Süpürgemi alayım ben. Tamam, süpürgemi aldım ben.
Gel gel gel, çabuk gel. Yükseldi gel. Şunları kapat. Check out line de.
Tamam dedim.
Tamam gel. Tamam gel gel. La gel gel.
Hı.
Açma şunu. Açma şunu. Tövbe yarabbim ya Resulallah. Gel. Bak. Şu nerede? Heh. Şunu alalım bak şu koy. Bunu da şu şeyi alalım bak. Altı bilmem ne yazıyor ya şurada. Al.
Evet. He anladım ya. Ekstra müşteri diyorsun he. Şimdi tamam arkadaşlar, en iyi kasiyer burada. Al al, en iyi kasiyer burada vatandaş. En iyi kasiyer. En iyi kasiyer burada vatandaş. Vatandaş, en iyi kasiyer burada. Ya sen de bir git ya. Ben senin için nasıl alt tarafı 5 milyon gücüm var.
Arkadaşlar, Rise of Kingdoms'ta benim bu arada gerçek söyleyeyim. Benim rekorum 16 milyon muydu neydim? Ama bir tane birisiyle savaştıktan sonra hepsi çöp oldu.
O dediğin
Ben de sildim oyunu. Yusuf'un Rise of...
Hangi
Ne?
Hangi şeyi seçmiştin?
Osmanlı tabii de.
13 dolar kazandıralım şimdi bize. Bir şey yapacağım ben.
Ne oldu?
Bunları biraz daha fazla satacağım. Ne olacak çok merak ediyorum. Hapislik olur.
Aynen kanka. Hapse gireceğim sonra ben birazdan ya. Sıkıntı.
Aa, olmuyor. Ödettirmiyor. Dolandırıcılık yapmak için.
Oğlum kanka hapse girdim ya. Geldim geldim. Tamam. Kanka hapisten çıkamıyorum ya. Sıkıntı. Hapiste sanırım.
Neden?
Vallahi ben de bilmiyorum. Yardıma gelsene sen de be.
Ben çıkmadım. Ben söylemedim.
<laughs> Sen çaldın yerimi, ben de buraya geldim hadi.
Ama müşteriler vardı orada, o yüzden bekleyemezsin direkt.
Su, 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 su.
Ne diyorsun oğlum?
Su diyorum kanka su.
Kanka, Ghost Ghost'ta oynayalım mı? Böyle bu maç şeyden sonra, videodan sonra.
Ne?
Bu videodan sonra Ghost Ghost'ta oynayalım mı?
Olur.
Videoyu da çekelim hatta.
Video video. Olur olur olur. Olur olur, yeriz yeriz yeriz. Sen ne aldın abi, ablacığım? Ablacığım sen ne aldın bakayım, hoppa.
Hemen çağda geçmeye başladık. Fark ettin mi? Ama pili bitiyor. Ne yapacağız? Biz galiba iflas edeceğiz.
O zaman kasını kapat, kasını kapat şey yap. Kasını kapatıp şey yap o zaman. Pirinç al.
Oğlum, paramız biter.
Ya kanka almak zorundasın, yoksa daha fazla para kazanamayız.
Şurada ürünler de bitsin. Sonra kasaları kapatalım. Satın alalım. Ama bütün ürünler bitmesini bekleyeceğiz.
Tabii karşı ama hep bütün kasaları kapattıktan sonra müşteri gelmez ki.
Level 4 oldu. Gelmeyecek.
Level 4 mü? Level 4 mü bakayım? Puan geldi kanka, puan geldi, puan geldi. Puan geldi, vallahi billahi puan geldi.
Puanımız var, yemin ederim puanımız var.
Oğlum ben dedim ilk önce tabii.
Hepsi de ben de ilk işte şunu alalım. Ya alalım, sen bilirsin. Ne alalım?
İzleyiciler karar versin. Tabii bu başka bir konunun konusu. <laughs> Evrim ağacı. Tabii bu başka bir videonun konusu.
Kanka, ekmeği mi alalım yoksa sodayı mı alalım?
Kanka ekmek nimettir bu arada.
Ekmeği mi alalım diyorsun?
Yok, ekmek almaya gerek yok da.
Sonra da gidelim.
Çünkü ekmekte ekmek geliyordu bence. Hani sen artı şeyi.
Ne açıyorsun oğlum ya? Al dedin al.
Ama bu arada ekmek geldi, ama ekmek geldi. Fark ettiysen ekmek geldi. Dikkatli bakarsanız ekmek geldiğini görebilirsiniz. Uy, çok iyi kasarım ya. Kasiyerim baksana. Aşırı iyi kasiyerim. Beni patron kovmuyor.
Ahmet patron sen
Patron bebek, patron bebek.
seviniriz yani. Abi 1000 dolar yaptık.
Oo, herkes en iyi kasiyeri geliyor ya. <laughs> Evet. <laughs> Bakışa bak ya.
Abi fake.
Beyefendi beyefendi, en iyileri benim tabii ki de. Aa lan, pirinç bitmiş.
Gördün mü? Tarihini yapıyor.
Gördüm.
<laughs> Ben geri aldım ki 80 yaptım ben. Sağ klikle geri alıp 70 yaptım. <laughs> Yemezler koçum.
Ya biz o zaman da Minecraft artık spoiler
Ne? Herkesin ilk kasiyeri geliyor ya işte.
Acaba diyorum. Minecraft modlu Maden Craft mı çeksek? Sana. Ne düşünüyorsun bundan? Güzel mi sence?
Sana para kilitledim. Çok paramız var ya ama pirinç bitti. Pirinçli cipsimiz bitti.
Ben sana ne diyorum lan?
Değil mi ya?
Ki ben sana diyorum ki modlu Maden Craft çekelim mi?
Kanka Maden Craft artık bitti. Artık Maden Craft öldü. Mezarını kazdım ben daha dün.
Oğlum.
Ama başka bir videonun konusu. Hayır ya, yapamadım ya. Tüh.
Ya.
Ha,
Lan ne aslında? Evimi
yardım ediyorum. Sana yardım ediyorum. Fark ettin mi?
Evimi zombiler basmış.
Cidden mi? Ne?
Tamam.
Ya, ama şey bitti ya.
Nasıl oynanıyor bu?
Yani nasıl oynandın sen, şey yapma ya. Direkt böyle ürün koyuyorsun. Satıyorsun.
Çok kolay.
Yani kasiyerlik çok eğlenceli değil mi Yusuf?
Bak ben göstereyim sana. Ne kadar mesela şunun fiyatı? 1 lira yapayım.
Yok, yapma yapma. Sen bizi batırırsın.
Ama onlar da insan, onlar da biraz ürün alsınlar.
Yok, olmaz. Pahalıya satarız biz. Değil mi? Değil mi Yusuf?
Alıyor.
Yazık değil mi onlara?
Yok, yazık değil ya. Bizim için yazık değil.
Hepsini 1 lira yapalım.
Yok, olmaz.
Zaten bize gelişi 40 dolar abi onlar.
Ne?
<laughs> Zaten onlar normal bir çok.
Şey Oğuz hangi gömleğini de onu pekmese ya.
Sana bu çok bol. Bunu geçen yıkadım çektirdim. Bir tık daha çektirsen mükemmel olur.
Ha, o zaman iyi yıkansın.
Bir tık daha çektirsen ama bu bayağı bol. Bunu 2 3 çek.
Bu hiç yıkandı mı?
Hiç yıkanmadı.
O zaman
Giyinmedi, yıkanmadı.
Şey dakikalar vereyim de ondan sonra
Tu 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 tu
Daha iyi.
Sen kendini şimdi
tu tu.
Şimdi giydim mesela. Daha bayır olan. 60 lira almış.
Takım mı?
Yok takım değil.
Sen iyi biliyorsun.
Yıkanır ya.
O Kerem Euro Truck Simulator oynuyor ya şu an. Biliyor musun Yusuf?
Yani
Euro Truck ETS. Biliyor musun oyunu?
bilemedim de kaç TL o?
Kanka 10 dolar.
Ve sal.
10 doları para biriktirerek aldı kanka valla.
Ben onu almam mı? Giderim Mediafire'dan beleş indiririm.
Steam'den ona ben dün yazdım. Gece 11'de ETS'ye girdi. Euro Truck Simulator.
Ama
Bayağı para vermişim. Zahmet gitmeden yine nereye almışım?
Şimdi oyuna girdi. Steam'e bildirim verdi. Aha kanka, sana bir saat sonra dükkan yok, 2 saat sonra kapanıyor aynen.
Lan senden sonra gelmiş. Şaka şaka.
Şaka şaka gül diye.
Yapma. Yapma.
Yapmıyorum, sana yardım ediyorum.
Ya yapma o zaman.
Kanka ürünler bitti, ne yapacağız biz? Olur mu?
Hı?
Tabii kapatsın olur mu?
Anam ben buraya geldim.
Cidden.
Tabii.
Burada mı oturacaksın?
Tabii.
Tamam o zaman ben kalkayım.
Niye oturuyor otelde?
Yok yok yok. O zaman başka bir odaya gideceğim. Aynen bu oda güzel. Ama şarj aleti almadım. Neyse. Zaten az kaldı.
Vallahi. Sen kendi odana geçsene.
Ne diyorsun kanka?
Kendi odana geçsene.
Deniyorum ya. Anne şimdi sen buraya mı geldin sen beni?
Dur ya. Bundan alacağım.
O zaman ben kendi odama geçiyorum ya.
Ben sana şimdi şu an odamda kimse yok. Oğuz mu gitti?
Cidden. Aa, Oğuz var anne ya. Olmaz. Anne ben nereye geçebilirim boş?
Tamam orada dur işte.
Tamam o zaman rahatsız etmem.
Aa, dükkanın kapanmasına yarım saat kalmış.
Yuhu.
Kustuk gireriz değil mi ya? Birazdan kuskusak bile kasmıyor oyun. Kastırmıyor oyunu. <laughs>
Ne kadar arkadaşım. Hadi kapatıyoruz dükkanı.
Dur şu an müşteriyi de uğurlayayım dur. Tamam.
Yapma.
Kanka bak buraya ne koyacağım biliyor musun? Uuu, çok iyi çok iyi çok iyi. İşte bu. Harika bir oyun. Mükemmel. Mükemmel.
Çok iyi, çok iyi. İşte bu. Harika bir oyun. Mükemmel. Mükemmel. Orospu.
Oğlum. Oha.
Çok para, çok para, çok para. Elektrike bak. Elektrik de çok gitmiş.
Neyse arkadaşlar bay bay yo yo yo.
Yo yo yo. Tüh. O zaman ben çıktım. Bay bay. Zaten oyun kaydedildi. Dur ben bir şu Kerem'e yazayım ya. ETS güzel güzel mi diyeyim?
Abi sana HTS mi alacak?
Harbi ETS aldı. Anne sonra